Evet. EİNHELL Alman markası. T E C D on sekiz elli Norm Torque çanta açılışı. Biz dış naylonunu yırttık. Çok araştırdım. Bosch, A E G, Black Decker. Araştırmadığım marka kalmadı. Hollanda Von Rock. En son bu EİNHELL'de karar kıldım. Çantası gayet güzel, sağlam. Evet, matkabın kendisi burada. Evet, Alman malı olduğuna dair bir buradan belli zaten. Kitapçık koymuşlar. Şunu çıkarabiliriz artık. Ortada kalmış. O ışığı mesela bazı matkaplarda tetiğe basmaya başladığın anda ışık yanıyor. Ama bunda çalıştırmaya başladığın anda çok şık bir tasarım. Brushless diyor, enerji kömürsüz olan elli norm tork darbeli. Burada da üç tane modu var. Ee, vidalama, delme ve darbe. Ee, bataryası şu şekilde. on sekiz volt iki amper. Çok sağlam, kaliteli bir mal. Burada da iki bin yirmi onuncu ayda üretildiğine dair bir e, ibare konulmuş zaten. Bataryası, ha, evet. Şurada bir pil seviyesinin şeyi var. Görüntüsü var ve burada bir küçük bir sert bir çıkıntı var hafiften düğme. Bastığınızda kaç diş olduğunu gösteriyor size. Tetiği sağ sol tarafına aldığınızda, burada sağ sola aldığınızda sağ ve sol ayarından itibaren ortaya aldığınızda da ışık sönüyor, makine kapanıyor. Mesela aldık sağa, bastık tetiğe, ışık yanıyor. Sonra bunu ortaya aldığınızda veya belli bir süre sonra mı tam olarak bilmiyorum, kendi kendine sönüyor. Mesela bir yere vidaladığınızda çok güzel. Çünkü çoğu makinede tetiğe bastığınızda ışık yanıyor. Bunda kullanmaya başlar başlamaz Oo, çok güçlü. on sekiz volt iki amper ve şarjı da şu an yani hiç doldurmadık. Kendi gönderdikleri gibi batarya. Bir diş var. Normalinde eski kullandığım piyasa mallarında tutabiliyorsun mesela şeyi. Ve şeyde de e, kafada da sıktığında mesela kapattınız, tak diye bir ses geliyor, kilitliyor. Tak diye bir ses geliyor, kilitliyor. Çok güçlü. Çok güçlü. Evet, yanında bir tane yedek bataryası ve hızlı şarj aleti gönderilmiş.
Aynen.